Tak şunu tak.
Tamam. Lanet olsun ya.
Yine ne oldu?
Nefret ediyorum ya okuldan.
Ha. Demek ki okul iyi bir şey.
Nedenmiş?
Çünkü sen sadece iyi şeylerden nefret edersin de o yüzden.
Abi anlamıyorsun ya. Ödevler, okul, üniforma bunlar bana göre değil.
Bu arada ödevini aldın değil mi?
Hangi ödev?
Hangi ödev diyor ya? Ya senin elini bile sürmeyip benim yaptım. Senin için uykusuz kaldığım ödev.
Evde mi unuttun yoksa? Ya şu kadarcık sorumluluk al, şu kadarcık. Kız senin için o kadar uğraşmış.
Yemişim ödevini ya. Boş versene.
Öyle mi? Hadi bakalım eve.
Yok artık. Şu an benden eve geri dönmemi mi bekliyorsun?
Çocukların okula geç kalmasını istemezsin değil mi? O yüzden sen bir koşu eve hadi bakalım. Gel gel. Kapıyı açar mısın? Şimdi kapıyı tekrar kapat. Adam gibi. Okulda görüşürüz.
Şuraya bak. Üzerime giyecek doğru düzgün hiçbir şeyim yok. Efendim?
Günaydın fıstık.
Kusura bakma, yanlış numara. Ne var Levent?
Hayırdır kızım ya, sabah sabah ne bu huysuzluk?
Ne istiyorsun Levent, söyle.
Babamdan arabayı arakladım, seni almaya geliyorum.
Kusura bakma, hiç havamda değilim. Hastayım biraz. Sonra görüşürüz, tamam?
Oo Çağla Hanım. Hayırdır? Bu ne hal? Sabah sabah pazar yerine çevirmişsin burayı.
Allah'tan üniforma diye bir şey var. Hayat kurtarıyor vallahi.
Senin bir derdin mi var?
Evet var. Millet takıp takıştırıyor. Ben neredeyse sivilde bile üniformayla dolaşacağım.
Kızım sen iyi misin?
İyi falan değilim anne. Kafayı yiyeceğim ya. Üzerime giyecek doğru düzgün hiçbir şeyim yok.
Üzerine giyecek hiçbir şeyin yok. Peki bunlar ne? Bunlar ne Çağla ha? Bunlar ne Çağla? Komşular duyun. Benim kızım bir Hint fakiri.
Ya bak anne. 3 gün sonra parti var ve okuldan herkes orada olacak. Benim üzerime giyecek hiçbir şeyim yok. Ya babamla konuşsan da bana bir güzellik yapsa ya.
Şımarık şımarık konuşma Çağla. Senin baban fabrikatör değil kızım. Biz memur maaşıyla geçiniyoruz. Geçen hafta aldık hem giysiler sana. Dükkan mı açacağız? Ne giysisi, ne kıyafeti, ne partisi. Hadi hazırlan hadi okula hadi.
Gitmiyorum okula falan.
Pardon?
Gitmiyorum.
Peki. Ne halin varsa gör.
Reyhan, hadi.
Geldim, geldim.
Çağla niye gitmedi okula bugün?
Aman ne bileyim hanginizle uğraşacağımı şaşırdım.
Niye ya? Ne oldu yine?
Ya parti mi ne varmış okulda da. Burada kıyafetim yok dedi.
Evet.
Ben de alamayız kızım dedim. Bozuldu biraz.
Sen şımartıyorsun bu kızı, sen.
Ha onun da kabahatlisi benim yani.
Baba hadi okula geç kalacağız ya.
Ya tamam oğlum, var daha vakit. Aa, ben saatimi unutmuşum ya. Gideyim alayım geleyim ben şunu.
Ay bırak şimdi saati Orhan, okula geç kalıyor çocuk.
Allah Allah. Sanırsın okul birincisi. Zaten ite kaka geçiyor sınıfı. Kızım bu saat önemli benim için. Gidip alayım ben onu.
Aman herkes biliyor. Teşkilatın hediyesi. Altın saat biliyoruz.
Üstün hizmetlerim için verildi o saat bana. Sıradan bir saat değil o. Çok önemli bir saat benim için. Gidip alayım ben onu.
Çocuk okula geç kalıyor. Hadi yürü yürü.
Hay Allah'ım ya. İyi hadi yürü.
Kıvanç. Sen niye okula gitmedin bugün hayırdır?
2 dakika bileklerimi kesip gideceğim Reyhan teyze.
Aa, manyak bu ayol.
Bana bak Reyhan. Bu çocuğu benim gözüm hiç tutmuyor ha, söyleyeyim sana. Çağla'nın yanında da görmeyeyim bir daha bunu.
Bu ne biçim hayat ya? Aşk yok, para yok, hiçbir şey yok.
Babacığım kusura bakma. Ne kadar eder acaba?
Abi solda müsait bir yerde. Dur. Gel Sevgi abla.
Sevgi? Hayırdır? Ne oldu?
Sorma Mehmet abi ya. Az kalsın Sevgi ablanın kızını buluyorduk ama son anda elimizden kaçırdık.
Yapma ya. Gel.
Hayırdır? Ters bir durum mu var?
Yok yok, hadi sen okuluna git.
İyi misin Sevgi abla?
İyiyim, iyiyim canım. Başım döndü benim biraz. Sıcaktandır. İyiyim.
İyi. Geçmiş olsun. Bana müsaade o zaman.
Ah!
İyi misin Çağla?
Ayağım burkuldu. Çok acıyor. Dokunma ne olur. Kırıldı galiba.
Kırılmamış, bayağı kopmuş bu bilekten aşağısı yok. Ben bulurum şimdi onu.
Çok canım acıyor. Beni eve götürebilir misin?
Tamam gel.
Üstüne basamıyorum. Çok acıyor.
Evet. Sarıl bana.
Ah. İyice şişmeden buz koymamız lazım buraya.
Of. Tamam banyoda bandaj var. Krem de olacaktı dolapta.
Tamam, çok acıyor mu?
Evet.
Bunu tut biraz. Yoksa şişer. Bunu şöyle tut. İyileştim bakıyorum. Bana müsaade o zaman.
Nereye gidiyorsun?
Yardım bekleyen bir sürü kız var.
Ne oluyor burada?
Levent, sen nereden çıktın?
Zıvanadan çıktım Çağla az önce. Bu ne hal?
Ne varmış halimizde kardeşim? Kız arkadaşın ayak bileğine burktu. Biz de insanlık yapıp evine kadar getirdik. Hasta mısın nesin?
Çık git bu evden.
Bir dakika, bir dakika. Sen kimin evinden kimi kovuyorsun?
Kimsenin evine meraklı değiliz ya.
Bana bak. Sen hala tehlikeli sularda yüzüyorsun.
Huyum kurusun. Sığ sular bana göre değil.
Kıvanç. İçimden bir ses yakında başına kötü bir şey gelecek diyor. Ayık ol.
O içindeki ses yakında elimden bir kaza çıkacağını da söylüyor mu sana?
Bu heriften gerçekten nefret ediyorum. Özellikle senin yanında olduğu zamanlar iki kat nefret ediyorum.
Sadece yardım etti.
Ne yapmaya çalışıyor bu adam? Ha? Bana bak Çağla, eğer aranızda bir şey varsa gerçekten kötü olur.
Saçmalama Levent. Kıvancı sen kışkırtıyorsun. Bu kıskançlıklarından da vazgeç artık. Şunu verir misin?
Al kendin.
Verir misin? Uzanamıyorum.
Kardeşim nasıl döner çekler ya? Bugün ödeyeceğim demedi mi?
Bakar mısın?
Bir saniye.
Cüzdanı düşürdün.
Bir şey değil.
Delikanlı. Bakar mısın?
Ne oldu, param mı eksik?
Kusura bakma ya. Ayıp ettik. İçinde kartlar falan var da. Çok önemli benim için o yüzden. Al şunu, harçlık yaparsın.
İstemez sağ ol.
Al al. Senin gibi dürüst gençleri ödüllendirmek lazım değil mi? Nesliniz gitgide tükeniyor. Çok sağ ol. Alo Hasip.
Hani nerede ödev?
Hangi ödev?
Nasıl hangi ödev ya?
Ha. Bunu ben şeylerde unuttum ya.
Neylerde unutmuşsun?
Ya tam evden çıkıyordum baktım Sevgi ablayla Mehmet abi geliyor. Sen saçına ne yaptın ya? Güzel olmuş ha, boyattın mı?
Ya bari uykusuz kaldığıma değseydi.
Evet arkadaşlar, verdiğim ödevi yaptınız mı? Kıvanç, senin ödevin nerede?
Benimki evde hocam.
Hayırdır, neden?
Vallahi çok yalvardım, yakardım. Sen git ben geleceğim dedi. Hala ses seda yok.
Bana bak Kıvanç, aklını başına topla. Yeni geldin diye sana müsamaha gösteriyorum ama artık sabrım taşıyor. Biraz ciddiyet bekliyorum senden. Hem zorlanırsan kız kardeşinden yardım alabilirsin.
Hocam kusura bakmayın. Sabah Çağla ayağını burktu. Ondan geç kaldık.
Tamam, geçin.
Bak hocayla bu şekilde konuşamazsın.
Hoca da benimle öyle konuşamaz.
Ya Allah aşkına sen kendini ne zannediyorsun? Hala aynı tas aynı hamamsın.
Bak ben halimden memnunum, tamam mı? Neysem oyum. En azından kendimi başkaları gibi kimseleri sevdirmeye çalışmıyorum.
Ha, ben insanlara kendimi sevdirmeye mi çalışıyorum? Ha, söyle söyle, açık konuşabilirsin.
Ben senin için demedim. Zaten seninki boş bir çaba olur.
Ha, ben ne yapmaya çalıştığını anlıyorum. Aklınca beni kırmak istiyorsun. Sen busun işte. Tek savunman hücum etmek. Ha, söylesene, kalbimi kırınca eline geçecek ki.
Sen ne anlarsın ki kalp kırılması?
Nereye gidiyor?
Umarım cehennemin dibine.
Aa, niye öyle diyorsun? Acayip iyi bir abim var. Hem biliyor musun? Bu sabah az kalsın ayak bileğimi kırıyordum. Sağ olsun eve kadar beni kucağında taşıdı.
Kucağında mı taşıdı?
Yürüyemiyordum o yüzden.
Bir şeylerde unuttum dedi, sizin ev demek.
Nasıl?
Yok bir şey. Başka ne yaptınız?
Ya sağ olsun buz falan tuttu. Krem sürdü. Yani çok ilgilendi.
Çağla, okul partisine geliyorsunuz değil mi?
Herhalde kızım. Sen de geliyorsun değil mi?
Yok ya, parti marti bana göre değil. Hem haberim bile yok.
Kıyafet bakmaya gidelim mi? Yani partideki en havalı kız ben olmalıyım doğal olarak.
Ya gelmeyeceğim dedim ya işte.
Ya gel işte. Hem abin hakkında konuşuruz biraz.
İyi tamam.
Tamam.
Mehmet'le ne yapıp edip arayı iyi tutmamız lazım. Bence aradıklarımız onlar.
Tesadüf değil diyorsun.
Elbette değil.
Tamam. Sen bu işi bana bırak.
Sence Firdevs Hanım köşkünden haberleri var mıdır?
Hiçbir fikrim yok.
Pardon. Bunun başka bedeni var mı acaba? Maalesef. Ya. Aylin. Ben başka bir şey deneyeceğim. Belki sen olur. Denemek ister misin?
Olur.
Abi kardeş bayağı iyi anlaşıyorsunuz galiba ha?
Yani. İkimiz de hayattayız hala.
Hiç ayrılmaz mısın kızın dibinden?
Etrafta çok sülük var biliyor musun? Ne olur ne olmaz.
Nasıl oldu?
Tamam oldum.
Bence muhteşem.
Evet. Ben nasıl olmuşum? Levent. Nasıl olmuşum diyorum.
Güzel güzel.
Muhteşem. Şahane görünüyorsun gerçekten.
Gerçekten beğendin mi?
Evet. Harika görünüyorsun.
Ah!
Ne oldu, iyi misin?
Elektrik çarptı sanki.
Aylin abla çok güzel. Aylin abla al sana bunu. Çok yakıştı sana.
Bayağı pahalıymış. Nasıl alalım be güzelim? Çok pahalı.
Ben bunu alıyorum. Sen bir şey alıyor musun?
Yok, ben bir şey beğenmedim.
İyi tamam. Ben aşağıdayım o zaman. Ne kadar?
320. Bu da sizinki.
Hı, bir yanlışlık oldu herhalde çünkü ben bir şey almıyorum.
Bilmiyorum, beyefendi ödedi. Sizin olduğunu söyledi.
Canım kardeşime küçük bir hediye sadece.
Çok teşekkür ederim ama kabul edemem.
Beğendiğini biliyorum, al işte.
İyi de nereden buldun bunun parasını?
Üzümü niye bağını sorma.
Abin seni bayağı seviyor anlaşılan ha.
Babanın parasına sağlık Genco.
Hadi görüşürüz. Partiyi unutmayın, çok eğleneceğiz.
Tilki. Ya hala parayı nereden bulduğunu söylemedin. Yoksa Sevgi abla mı verdi?
Yok be kızım.
Bak yanlış bir şey yapmadın değil mi?
Bak bir iyilik yaptık, burnumuzdan getirme tamam mı? İstemiyorsan git geri ver.
Kızdı galiba.
Evet. Saçmaladım sanırım. Hadi gel.
Her gittiğimiz yere bunlar böyle kuyruk gibi peşimizden gelmek zorundalar mı?
Aylin'e nasıl baktığını gördüm. Durumdan hiç de şikayetçi değildin.
Ay Allah aşkına Çağla saçmalama ya.
Beni kandıramazsın.
Bu son zamanlarda böyle bir değiştiğinin farkındasın değil mi sen de?
Bugün keyfim yerinde ve sen kaçıramayacaksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.